Al bakalım anne, bak sana oyuncaklarını veriyorum. Aa, çok güzel ama çok güzeller. Oyna bunlarla, tamam mı? Bak buraya koyuyorum. Bir tane de bunu verdim. Al bakalım. Annem çok güzeller. Aa, çok ayıp. Sen bunlarla oyna, anne gelecek birazdan, tamam mı Emir? Emir, Emir, neredesin anneciğim? Emir, ne işin var senin burada? Anneciğim gel buraya. Emir, nasıl girdin sen buraya anneciğim? Nasıl girdin? Anneciğim yapma böyle şeyler. Gel bakalım gidelim, gel. Al bakalım. Anneciğim çok tehlikeli senin için oralar öyle. Sakın bir daha girme oraların altına, tamam mı Emir? Hadi gel oyununu oyna. Bak annem, abinin oyuncakları. Ay çok güzeller, bunları da alalım. Abi okula gitti. Abinin bir sürü oyuncağı var. Aa, kapı çaldı. Dur Emir, geliyorum anneciğim. Gidip Emir'e bakayım bir. Emir. Emir ne yaptın anneciğim? Emir, bunun altında ne işin var senin annem? Emir çok yaramazlık yapıyorsun bebeğim. Anneciğim, abinin oyuncaklarını verdim sana. Neden oynamadın bak? Ne güzel bentenleri var burada. Robotları var. Neden oynamıyorsun annem? Al bak oyuncaklarını abinin. Hadi annem güzel güzel oyna bunlarla, tamam mı Emir? Yaramazlık da yapma. Bebekler böyle yaramazlıklar yapmaz. Ama anneler onları hemen kurtarır. Bak hala sepeti istiyorsun Emir. Hadi al oyna bakalım anneciğim. Al al al. Al oyna bebeğim. Hadi gel, uyku saatimiz geldi. Örtümüzü çekelim. Anne seni yatırsın. Ama uyumamız lazım annem. Uyumamız lazım. Böyle uyuyacağız, tamam mı? Efendim anne, geliyorum bir dakika. Dur bakalım anneanne çağırıyor. Emir. Aa, Emir. Emir neredesin? Anneciğim ne yapıyorsun böyle Emir? Anneciğim niye böyle yapıyorsun Emir? Çok tehlikeli bu yaptığın anne. Hayır, böyle sinir olmaz. Gel bakalım, kaldıralım şunları. Hadi annem, uyku saatin geldi. Hadi uyumamız lazım. Aa, Emir çok sinirleniyorsun ama. Hayır, hayır Emir, kızarım. Uyku saatin geldi. Üzülme. Üzülme anneciğim. Hadi abi gitti okula, uyuyalım biz de, tamam mı? Tatlı rüyalar annem.